Şunu unutma. Cesurlar yara alır. Yürüdün. <laughs> Ama korkaklar saklanarak ölümün kenarından yırtarlar. Tolga bize yeni bir oyun teklifi getirdi. Ne oyunu? Rus bir takımla Airsoft maçı. Üstelik ucunda da ödülü var. Ne kadar? Üç milyon desem. Şaka. Kaybetsek de kazansak da üç milyon bizim. Oyunun kuralları hakkında herhalde konuşmamıza gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz değil mi? Bizce yok. Bizce de yok. Ubiyo mi fişiye! Rezil edin yeter. Siren sesiyle oyun başlıyor. Bizim bunların eline vermemiz lazım. Sakın çıkarma kafana! Vuruldu değil mi sadece ölmedi. Dur ver. Adamların silahı gerçek. Aa! Aa!